Merhaba arkadaşlar. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama artık günümüzde kimse hakkıyla oyun bitirmiyor. Bir yerde takıldı mı hemen interneti açıyor, tak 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 nasıl geçildiğine bakıyor, geçiyor. Sürekli böyle geçiyorlar ya. Arkadaşlar kendinizi kandırmayın. Bakın sonra konuşuyorsunuz, yok ben şu kadar oyun bitirdim, bu kadar oyun bitirdim. Ya sizin beyniniz yok mu ya? Ya kardeşim acelen mi var? Bir otur bir düşün, ben nasıl geçerim de bunu bir düşün. Böyle yapacaksan oynama git. Oyunu izle daha iyi. Kendini kandırıyorsun. Oyun oynamanın ne anlamı var böyle bitireceksen? İşte eğer man kafalı bir beyinsiz olsaydım böyle düşünebilirdim ama ben oyun doktoruyum. Elbette ki önemli olan sizin oyunu gerçekten bitirdiğinize inanmanız. Daha kolay yollardan oyunu bitirmek varken kendinizi yormaya ne gerek var? Hatta gelin sizin için bütün oyunları biz bitirelim. Okulu, işi onları da bırakın. Sizin yerinize biz gidelim. Karınız, kızınız, hoşlandığınız biri mi var? Söyleyin. Biz gidelim, tanışalım, ayarlayalım, görüşelim. Sizin yerinize biz yaşayalım. Ne gerek var ki size? Rahatınıza bakın siz. Elbette daha bugünlerin gelmesine çok var. Ama ben bu süreci hızlandırmak istiyorum. Şimdi sizlere yeni bir proje tanıtacağım ama projeden önce isterseniz bu haftanın bilinmeyen kelimesine gelelim. Buff. Nedir buff? Oyunlarda özelliklerimizin yükse, yükselmesi, kuvvetlenmemize ne denir? Buff denir. Evet, isterseniz daha iyi anlamanız için bir de cümle içinde kullanayım. Denizin buz gibi serin sularından çıkıp tüm plajı bufflamaya geldim. Evet, şimdi de hemen ürün tanıtımımıza geçelim. İşte yeni ürünüm. Oyun Doktoru Buff ilacı nereme sürsem? Nereme sürsem sizi olağanüstü bir kuvvete ulaştırır ve oyunlarda takılsanız bile asla zorlanmadan oyunu geçersiniz. Nereme sürsemi nerenize mi süreceksiniz? Elinize, belinize, her yerinize. İstediğiniz yerinize neremi sürsemi sürebilirsiniz. Her oyun doktoru üründe olduğu gibi nereme sürsemi de çocukların ulaşabileceği yerlere saklayın ki onlar da kullansın. Ayrıca prospektüsü okumanıza da gerek yok kullanmadan önce. Çünkü oyun doktoru güven demek. İlaç sonrası beklenmeyen bir etkiyle karşılaşırsanız sıfır iki yüz on iki üç yüz nolu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Nereme sürsem?
Hadi hadi. Vah, gene geçemedim. Ben bu oyunu nasıl geçeceğim ki?
Tabii ki de oyun doktoru buff ilacı nereme sürsemle.
Siz kimsiniz?
En zorlu oyunlarda bile etkili olan nereme sürsemi denemek ister misiniz?
Nasıl girdiniz içeri?
Biz reklam ekibiyiz. Bizde her evin anahtarı vardır.
Buyurun. İşte ürünümüzün sonuçları. Bu nereme sürsem kullanan birinin beyni, bu da normal yollarla oyun oynayan birinin beyni. Aradaki farkı görebiliyor musunuz?
Ben arada bir fark görmüyorum.
Yani aslında hakikaten pek fark yok gibi ama... Şey...
Hocam ben bir bakayım bir de. Hocam sanki şurada böyle ufak bir şey var.
Yani evet, bakın ufak şeyler bazen büyük farklar yaratabilir. İsterseniz biz hemen size ürünü de denettirelim, sonuçlarını görelim.
Deneyelim o zaman.
Nereme sürsemin kullanımı oldukça basit. Önce yeterli miktarda kremi dökün. İyice vücudunuza sürün. Eğer yeterli miktarda krem döktüğünüzden emin değilseniz biraz daha takviye yapmayı unutmayın. Evet, harika. İşte şimdi oynamaya hazırsın evlat. Gayet güzel.
İnanılmaz. Bu müthiş.
Buyurun oynayın.
Harika. Geçtim. İnanılmaz. Seninle her şey daha güzel oyun doktoru. <laughs>
Oyun doktorundan nereme sürsem? Hmm, harika.
Eskiden çoğu oyunu oynayamıyordum. Sürekli rage quit yapıyordum. Sürekli single player oynuyordum. Hiçbir arkadaşım beni online oyuna almıyordu çok kötü oynuyorsun diye. Sürekli hata yapıyordum. Ama oyun doktoruyla tanıştıktan sonra onun şifalı ürünleriyle hayatım değişti.
Oyun doktorundan nereme sürsem? Hmm, harika.